Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. Dün Astronot'um üçüncü bölüme ama neredeyse hiç ilgi göstermediniz. Üzüldüm yani. Aa, fazladan yedik. Olsun. Arkadaşlar bugün büyük ihtimalle ikinci videoda gelecek. Oyunun adı Tap Tycoon. İşte Tap Tycoon'dan izleyebilirsiniz. Güzel bir YouTuber oyunu. Hı. Arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kapıların. Hadi. İkinci eş, el eşyalara bakalım. Dükkanı hemen süpürmek lazım. Aha, monitör mü? Alsak mı? Yok, bunu almayacağız zaten. Bu sandalyeyi geç. Konsol mu? Evet. bin sekiz yüz. Bu da konsol. Bu. Ha, bu bir şey değil. Çok bir şey yok. Hoş geldin kardeş. Hemen dükkanı açalım. O sırada temizliği de yaparız. İki dakika kirli de oynayıversinler. Bu bölümde mutfağı açabiliriz. Mutfağı depo olarak kullanacağım zaten. Eşeği de boşa kiralamayacağım. Çok kirlenmemiş Allah'tan. Çabuk temizlendi. Heh. At. Atsana. Ya atsana. Uzun uğraşların sonu havada kaldı. Bari düzeltelim. Algılamıyor ya. Sinir etti. Hoş geldiniz. Bir sıcaklıklara bakalım. Hiç bakmadım. Sıcaklık ölçer. Bura var. Burada var. Lan. Hadi at. At, on sekiz yaş artı izin. Verilmiyor. Şöyle. Kesin otuz dolar anca verir. Uf, koyamıyorum. Hı. yirmi yedi dolar. Güzel gene de. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
yüz altmış sekiz dolar kazandık. Buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Beyefendi buyurun. Hayır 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 hayır. Kapa. Dilenciler giremez. Dilenciler giremez. Evsizler de giremez. Hırsız var mı etrafta? Avlıyım diyorum. Polis beyim, polis bey. Selamünaleyküm. Hırsız gördünüz mü? Polis bey selamünaleyküm, aleyküm, selamünaleyküm. Herkese selamünaleyküm. Hırsız var mı etrafta? Dilenci var sadece. Heh, en öne basınca şey oldu. Hoş geldiniz. Ne oynuyorsunuz? Konko Kong mu? Aferin, çok güzel oyunlarımızdan bir tanesidir. Hadi bir sandalye parası lazım. Dur. Şu anki sandalyemiz hangisi? Şu an bunu kullanıyoruz. Şu bilgisayara oturalım. Aa, bilgisayarı başlatmayı unuttuk. Allah'tan işler bilgisayar üzerinden değil. Hadi açıl. Aa, arkadaşlar pardon. Sesi ayarlamamışım arkadaşlar, özür dilerim. Çok az ses alabilirsiniz. My Store yorumlara bakalım. İyi zaman geçirdim oyun makinelerine. Taki. Heh. Um, Zamazor. Sandalye. iki bin yüz doksan dokuz. Muhteşem pahalı. Bu bölümde anca yapabiliriz. Ay, e-postamıza bir şey gelmiş. Tersten oturuyor ya. Hayır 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 hayır. Çık çık. Süpürgeyle kovuluyormuş diye biliyorum. İnşallah kovulur. En azından. Müşterileri rahatsız etmeyin. Müşteri olmasa kafa gözü alacağım. Hepsini süpürüyoruz. Dipsiz. Hadi git. Gitsene. Git. Git. Eline ne olmuş? Ya gitmezsen git. Müşteri olmasa vuracağım. Sen kaşındın.
Müşteri gitti hadi. Şimdi gitme. Gitmiyor. Şimdi öleceksin lan. Şöyle gelmedi değil mi? Ha, seni kapana kıstırdım. Ha. Hadi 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 at at at. At. Böyle vurulursun. Hayır gitmedi de. Gitti de gitti de. Aferin. Ceza gelmemiştir. Bu parayı da biriktirdik. Hem saate bakalım şuradan. Saat daha on üç yirmi dört. Çok rahat birikti paramız bu sefer. Zaman zor. Hemen şuradan sandalyemizi alalım. Çok paramız kalmayacak ama çıkartırız. yüz yirmi dolar mı çıkartamayacağız. Fatura yok. Evet. İyi zaman geçirdim kafa. Allah görmüşler. Nasıl görmüş acaba? Ben anlamadım. O sırada kafe biri yok. Kafede biri yok. Vallahi hırsız. Çok mutlu oldum hadi. Hadi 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 hadi. Uç uç. Sopa nerede sopa? Nerede, şu tarafa doğru mu gitti? Hırsız nerede hırsız? Allah kaçtı da ben. Heh. Çot. Hadi. Öldü. Şimdi hastaneye gidiyor. Hayır evsiz. Evsizler alınmayacaktır. Evsizler alınmayacaktır. Bütün kafeleri bildirilir. Atıyor ya. Ay game changer'ımız gelmiştir. Buyurun buyurun. Buyurun buyurun. En iyi internet bize. En iyi oyunlar bize. G T A altımız var. G T U altımız var. G T U altıyı ilk olan internet, ilk olan yer biz. Aa, eskisine göre sanki biraz daha hızlı dönüyor. Aynen aynen. Ha? Nasıl mon? Ee, klavye olmamış gene. Yamuk. Gene mi olmadı? Heh, aldım. Koymak. Şunu biraz daha yakın koyalım. Şimdi de sandalye olmamış. Allah Allah. Şöyle yapsak.
Masayı bozdu. Lan. Kahretsin. En iyisini yaptık. Şimdi para... Lan. Fırlatma fırlatma. Allah Allah. Hadi biraz daha hızlı dön. Şuraya koyacağız tabii ki dön. Dön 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 dön. Oldu. Oldu mu? Heh, bari bir tane bilgisayarımız var. Şimdi hemen bunu da atalım. Ay atalım dedim. Heh. Güzel videoyla kayda başlayalım arkadaşlar. on dakika olmuş. on dakikadır uğraşıyoruz. Of. Şimdi salladı. Lan atma ya. Atma ya. Mahvediyorsun her şeyi. Atma. Keşke kasayı yere koyabilsek. Lan kasada ne yavaş döndü. Kasa tamam. Klavye eksik ve monitör de eksik. Zasus. Dur. Allah. F F F F F. Koysana ha. Yamuk olsun. Ama yeter ki olsun. Arkadaşlar bununla alakalı çözümleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Sinir bozuyor. Para gelmiyor ya. Çok sinir bozuyor. Onun yüzünden belki bin dolar, bin beş yüz dolar olacakken işte. Bu ses de nereden geliyor? Herhalde dışarıdan geliyor. Heh, son koltuk kaldı. Şimdi şöyle yaptık mı? At demedim ya. At demedim. Koy dedim. Bu bildiğin koymuyor, atıyor sanki. Biraz da şöyle yapalım. Heh. Bence bu sefer oldu. Niye olmuyorsun evladım?
Yuh. Oha. Adam gitti. Ekran açık kaldı. Gitti işte. Gitti. Tüm emeklerimiz gitti. Resmen gitti emeklerimiz. Atma atma. Koy. Oldu. Seni atabiliriz. Bizim açık bilgisayarımız nerede? Rec Pro'muz. Atma evladım. Bir kere de koy. Çift görüntü veriyor. Hadi. Döndü. Heh, bari bunu yetiştirelim hemen. Sandalyeler niye? Atma. Koya basıyorum. Evladım koya basıyorum. Neden atıyorsun ya? Oyunda mı sorun var? Allah Allah. Bence oyunda sorun var. Bana öyle geliyor valla. Game Chair'ı al koy. Sonuçta olmayacak. Hayret oldu. Çok şaşırdım. Bu da oluyor. Olmak üzere. Hadi. Döndü. Niye atıyorsun? Niye niye? Bir kere de koy. Koy. Olmuyor. Hı. Mis gibi de olmuyor işte. Hemen şunu şuraya koyalım bu sefer. Çok uzak oldu herhalde. Koymak. Biraz şu tarafa doğru koysak. Yok. Of, bölüm boyunca bununla uğraştık.
At at. Biraz daha at ya. Biraz daha at. Bir de şöyle yapalım koltuğu. Lan. Al şunu. Şimdi şuraya koy. Kafe batacak ya. Tutmadı. Olmuyor işte. Olmuyor. Sizin de vaktinizden alıyorum arkadaşlar. Video bomboş geçiyor işte. Ters mi oldu? Aynen. Ters olursa olsun diyecektim ama ters olmasın. Şimdi klavye oldu. Mouse. Sen de gel. Düzeni bayağı değiştirdim. Monitörü de koyalım. Güzelce şöyle. Ha. Game chair'ımızı da koyalım. Oha ya, niye birbirine giriyorsun? At şunu da. Her şeye at. Bari iki dakikada şunu yapalım da para gelsin biraz. on yedi dakikadır kayıttayız. Hepsine yedi sekiz dakikasını bilgisayara harcadık. Heh, tamam. Bu oldu. Şunu mouse. Allah'ım. Şimdi de mouse algılamıyor. Koymak. Şimdi bir bunu tekrar at. Mouse'u şimdi algılayacak mı? Hayır, algılamıştı. Ben algıladı. Şimdi olacak yanıyorum. Yani hadi. E'ye bastım.
At. Sonunda. Hadi bu masayı koyarsak ve günü bitirip bölümü bitirmeyi planlıyorum. Koydum. Mouse'u da koyalım. Ters oldu tabi. Arkadaşlar, videonun tamamını bildiğim buna ayırdık. Hala gece olmadı ama. Geçen videomuzda yirmi bir dakikada olmuştu. Bir gün yani yirmi bir dakikada geçmişti. Demek ki üç dakika sonra dükkanı kapatacağız. Yaklaşık. Daha az tabii de. Dön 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 dön. Heh. Böyle de bunu koy. Güzel. Sonunda. Sonunda oluyor. Şükürler olsun. Hadi. Dön. Dön. Bitiyor. Klavye. Klavyeyi mi algılamıyor? Algılıyormuş. Güzel. Son iki. Oldu mu? O klavye tam olmadı. Öyle oldu. Hadi sandalye. Gene bozarsam. Lan nasıl? Arkadaşlar ben çok sinirlendim. Bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sadece sandalyeyi koydum. Sandalyeyi koyduğumda olduğunu görünce sevindim. Ve hemen bunları da yerleştiriyorum. Monitör koyduk. Sonunda sonra dükkanı kapatıp yatacağız. Ve videomuzu da burada bitireceğiz. Allah'tan geçen bölümle aynı oldu. Ama geçen bölümden fazla para kazandık. Çünkü geçen bölüm daha fazla harcama yapmıştık. Bu bölüm harcama yapmadık hemen hemen. Hadi. Haydi mouse. Algılamazsan. Aldım. Koydum. Evet. Arkadaşlar sonunda yaptık. Hemen dükkanı kapatıp yatalım.
Çok zor oldu. Çekilin çekilin. Oyun dondu deme. Hı. Dükkanımıza bekleriz herkese. Yarın sabah saat dokuzda açılışımız olacak. Yanlış mı yerden gidiyorum ben? Aynen yanlış yerden gidiyorum. Karıştırdım oteli. Otel şuradaymış. Heh. Uç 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 uç. Evet arkadaşlar, yavaştan videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ben bölümü burada bitireyim. Bay bay.